Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Üniversite adayları için yol gösterici olmaya gayret edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Ticari Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan Uluslararası Finans ve Bankacılık bölümünü daha yakından tanıyacağız. Kıymetli konuklarımız stüdyomuzda bizlerle. Başkent Üniversitesi Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölüm Başkanı Profesör Doktor Adalet Hazar hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölümünden iki bin sekiz yılında mezun olan ve şu anda özel bir bankada ticari portföy yöneticisi olarak görevine devam eden Sercan Baysal bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz ve öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Berna Doğan da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Önemli bir sürecin içerisindeyiz üniversite adayları için. Öyle değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
Stresli bir süreç ama eminim aslında bölümleri tanıdıkça, meslekleri tanıdıkça adaylar da gerçekten ben bu bölümde okuyabilir miyim? Bu bölüm benim için uygun mu? Sorularının cevaplarını alıyorlar. Biz de bugün Uluslararası Finans ve Bankacılık bölümünü daha yakından tanıyacağız dedik. Eşit ağırlık puan türüyle adaylarınızı bekliyorsunuz. Hocam tabii aslında geçmişten günümüze yine e, önemli alanlardan, gündemdeki alanlardan bir tanesi diyebiliriz herhalde. Daha yakın tanımak istiyoruz bu alanı, bu bölümü. Hemen sözü size bırakmak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölümü e, fakültedeki diğer e, bölümler gibi dört yıllık bir eğitim sürecine e, tabi. Buradaki öğrencilerimiz de birinci ve ikinci sınıflarda genellikle ortak ders alıyorlar. Birkaç tane bölüme ilişkin özel derslerimiz var.
Ağırlıklı olarak bölümle ilgili finans ve bankacılık konusundaki derslerimiz üçüncü ve dördüncü sınıfta söz konusu oluyor.
Başlıyor, evet.
Ama tabii bu şu anlama gelmiyor. Öğrenci bölümden ya da o ana başlıktan kopuyor, kopuk yetişiyor. Hayır. Birden itibaren o bölümle ilgili derslere girdiğimizde piyasalara öğrencilerimizi yavaş yavaş ısındırmaya başlıyoruz. Çok hareketli biliyorsunuz ülkemizde de piyasalar, dünya piyasaları aynı şekilde ve finans sektörü deyince çok dinamik bir yapısı var.
Evet. Tabii.
Yakından takip etmek, yakından ilgilenmek gerekiyor. Sonuçta aday öğrenciler meslek seçimi yapmak amacıyla bu programları izliyorlar. Ancak bizim bölümün şöyle bir özelliği var. Sadece bankacılık sektörüne hitap eden bir bölüm değil. Aslında evet, değil, değil.
Evet hocam, hep böyle gibi düşünülüyor.
Ee, şimdi oradaki finans ve bankacılık e, kelimelerin içerisini doldurmak gerekirse aslında işin bir e, mesleki profesyonellik tarafı var. Yani e, finans alanını yönetiyorsanız ya da bankacı olarak çalışıyorsanız bu bilgiler size gerekli, evet.
Evet. Tabii.
Ama bir de işin karşı tarafı var. Yani müşteri tarafı var. E şöyle düşünün, ev hanımının da bu tür bilgilere ihtiyacı oluyor.
Tabii.
Başka sektörlerde çalışan iş adamlarının da bu bilgilere ihtiyacı oluyor. Kamu sektöründe çalışan arkadaşlarımızın da bu bilgilere ihtiyacı oluyor. Ya da özel sektörde kendi işini kurmak isteyen arkadaşlarımız da özellikle finans ve bankacılıkla ilgili bilgilere çok ciddi işlerine yarıyor. Çünkü hani fiyatlama nasıl oluyor, maliyetlendirme nasıl oluyor, hem birikimlerimi değerlendirirken doğru hareketi nasıl yapacağım, hem de bir kaynak kullanırken, yani kredi kullanırken doğru seçimi nasıl yapacağım? O anlamda bu bilgiler aslında çok geniş bir yelpazeye hitap ediyor diyebiliriz. Şimdi tabii biz aslında bölümümüze gelen öğrencilerimize tabii ki mesleki olarak finans ve bankacılık sektörüyle ilgili bilgilerle donatmaya çalışıyoruz ama bunun yanı sıra piyasaya hazırlamaya çalışıyoruz. Ee, kariyer yollarına ilişkin çeşitli konularda onları bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bunlardan en önemlisi e, sektörde faaliyette bulunurken farklı farklı alanlarda olsalar da sermaye piyasası e, lisansına ihtiyaçları oluyor. E, Bankada da çalışsalar, e, halka açık bir firmada da çalışsalar bu lisansa ya da e, derecelendirme şirketine çalışsalar ya da bağımsız denetim şirketine çalışsalar bu lisanslara çok ciddi ihtiyaçları oluyor.
Hı hı.
Onun için biz aslında ders programının içerisine bu lisanslarla bağlantılı olan dersleri seçmeli ders olarak koyuyoruz. Böylece öğrencilerimize şunu söylüyoruz. Öğrenciyken sınavlara girmeye başla. Mezun olduğunda diplomanın yanında bir de ya da iki adet artık hangi lisansları seçerse evet evet lisansınız olsun diyoruz.
Sertifikanı değil mi hocam?
Evet. Dolayısıyla şöyle bir durum var. Aslında dördüncü sınıf aşamasında, dördüncü sınıfın bahar döneminde mezun olmadan önce özellikle çeşitli aracı kurumlar, finans sektöründe çeşitli kuruluşlar bize diyorlar ki elinde lisansı olan mezuniyete hazır öğrenciniz var mı? Yani lisansı olan arkadaşımız aslında mezuniyet sonrası tabii tabii tabii.
Bir adım önde hocam, değil mi?
Hani bir mi dersiniz, iki mi dersiniz artık nasıl ifade edersiniz onu bilemiyorum.
Artık
<laughs> Ciddi anlamda orada bir avantaj yakalamış oluyorlar.
bir fark var, evet.
Tabii bunun dışında diğer işte B E S lisansıydı, bireysel emekle ilgili ve diğer lisanslar konusunda da bilgilendiriyoruz ama burada sermaye piyasasının yelpazesi biraz daha geniş. dokuz farklı, tabii tabii dokuz farklı lisanslama türü var.
İlgi de görüyor herhalde hocam.
Yani bu en önemli konuların başında geliyor. Onun dışında ne yapıyoruz?
Ee, öğrencilerimizi sadece ders konularında değil de dersin dışında da e, kariyerlerini hazırlamak adına çeşitli etkinliklerde onların görev almalarını sağlıyoruz. İşte bunlardan bir tanesi geçtiğimiz hafta belli oldu. TÜBİTAK'ın öğrenci projeleri kapsamında açmış olduğu bir düzenleme vardı. Biz Ekim ayında bu işe başladık. E, dokümanlarımızı öğrencilerimizle hazırladık. on yedi öğrencimizle on proje için başvurduk e, bölüm olarak. dokuz projemiz kabul oldu. E, açıkta kalan, daha doğrusu kabul olmayan projedeki öğrencimiz de kabul olan projeye transfer ettik. Böylece on yedi öğrencinin on yedisi de e, proje tecrübesi e, edinecek.
Hepsi projenin içinde oldu. Evet.
E, bu anlamda e, bizim için güzel bir olay oldu. Öğrencilerimiz için de heyecan verici. Çok farklı alanlarda, toplumun çok farklı kesimlerine hitap edecek konularda işte proje e, alanlarını belirlemeye çalıştık. Önümüzdeki süreçte e, heyecanlı bir süreç bekliyor bizi öğrencilerimizle birlikte. Güzel çalışmalar yapacağız diye düşünüyorum.
Dinamik bir sektör dediniz hocam.
Evet.
Öğrenciler de öğrenciliklerinde bu dinamizmin içine aslında dahil oluyorlar diyebiliriz herhalde.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Değil mi? Tabii ki bu süreci en iyi şekilde geçirmek, gerçekten mezuniyet gelmeden bu süreçleri tamamlayabilmek, tecrübeler edinebilmek çok kıymetli. Dört yıl hızlı geçen bir süreç ve mezuniyetlerinde Uluslararası Finans ve Bankacılık bölümünden mezun oluyorlar. Tabii farklı sektörlerde de sadece bankacılık değil, değil mi hocam?
Evet.
İş bulabilme, işe girebilme imkanları var.
Çok doğru. Çok doğru.
Bu önemli, biraz konuşalım hocam.
Tabii ki. Şimdi aslında öğrencilerimiz üçüncü sınıfı bitirip dördüncü sınıfa geçecekleri o yaz döneminde bir aylık bir staj yapmaları gerekiyor. Bu zorunlu bütün öğrencilerimiz için. Bizim tercihimiz ya bankada yapması ya da finansla ilgili bir alanda yapması.
Evet.
İşte çeşitli firmaların finans departmanları olabilir ya da kamuda finansla ilgili bir bölüm olabilir. Dolayısıyla öğrencilerimizi bu stajda yönlendiriyoruz. Önce bir gidip iş hayatını bir, bir, bir ay bir görüyorlar.
Bir görüyorlar.
O yaz tatillerinin bir ayını ona ayırıyorlar. Sonrasında dördüncü sınıfın güz döneminde okuldalar. Bahar döneminde artık okuldan ayrılmaya hazırlandıkları o süreçte, son üç buçuk aylık süreçte de onların uzun dönemli stajları var. Sanki bir çalışan gibi, sanki bir memur gibi e, yine e, staj yapacakları kurumda sabah gidiyorlar saat dokuzda, akşam altıya kadar artık hangi işler varsa hem o havayı kokluyorlar.
Ve değil mi hocam? Belki de o alanda acaba çalışabilir miyim? Bu alan bana uygun mu?
Tabii ki, tabii ki yaşayarak görüyorlar.
Çok önemli.
Bir iş disiplini ediniyorlar bir kere. Yani e, çünkü okula e, sabah geliyorlar ama bazen derse geç kalabiliyorlar. E, akşam belki erken çıkabiliyorlar.
Ama
Oluyor, biliyoruz. Özellikle baharın olduğu günlerde çimenler çok cazip oluyor. Bir de kampüsümüz çok güzel biliyorsunuz. Ağaçlarımız yetişti, çeşitli olanaklar var.
evet.
Dolayısıyla hani zaman zaman öğrenciler bu tür kaçamaklar yapıyorlar ama iş hayatı öyle bir şey değil.
Yani o belli e, zamanın içerisinde disiplinli bir şekilde olmaları gerekiyor.
O disiplini görmeleri, evet.
İşte onu yaşıyorlar o üç buçuk ay boyunca. Bir o disiplini görüyorlar. İki, iş hayatı nasıl bir şeymiş, iş ilişkisi nasıl bir şeymiş, memur amir ilişkisi nasıl bir şeymiş. Her ne kadar kendileri orada kadrolu bir çalışan olmasa da kadrolu çalışan alt düzey, orta düzey, üst düzey aralar, aralarındaki ilişki nasıl? Müşteriyle olan bir ortamsa eğer o müşteri ilişkileri nasıl yönetiliyor? Müşteriyle e, biliyorsunuz her zaman böyle her şey güllük gülistanlık olmayabiliyor. Bazen gergin ortamlar olabiliyor. Onları yönetmek gerekebiliyor. Bu konularda gözlemliyorlar, tecrübe sahibi oluyorlar. Bu çok ciddi bir avantaj. Ama mezuniyet sonrası tabii ki bankacılık birinci planda ama onun yanı sıra aracı kurumlar dediğimiz Borsa İstanbul'da ya da işte uluslararası borsalarda işlem yapmak isteyen öğrencilerimiz o aracı kurumlarda çalışabiliyorlar.
Evet.
İşte leasing, factoring gibi e, finans kurumlarında çalışabiliyorlar. Son dönemlerde özellikle tercih ettikleri bir alanda bağımsız denetim şirketleri. Çünkü o bağımsız denetim şirketleri orta ve büyük ölçekte firmaları denetliyorlar.
Evet.
E onları denetlerken burada almış oldukları o formasyon, o bilgi, o bilgi birikim ve piyasalardaki o dinamikleri okumuş olmaları raporlamalarında firmaları gözlerken ve denetlerken, o riskleri ölçerken, raporlarken çok ciddi bir katkı sağlıyor onlara.
Kullanmış oluyorlar.
Dolayısıyla birçok alanda çalışma fırsatı elde edebiliyorlar.
Yine bilgiler almaya devam edeceğiz. Biraz mezunumuzu da yakından tanıyalım.
Tabii ki.
Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Siz iki bin sekiz yılında mezun olmuşsunuz. Şu an zaten e, özel bir bankada ticari portföy yöneticisi olarak görevinize devam ediyorsunuz. Tabii ki bu süreçleri konuşacağız. Ama e, Uluslararası Finans ve Bankacılık bölümünü nasıl tercih etmiştiniz? Böyle hep hayaliniz miydi böylesi bir alanda okumak? Tercih süreci nasıl geçti?
Şöyle aslında bir heves diyelim. Hani öncelikle bir hevesiniz olması gerekiyor.
Evet.
İyi iş yaptığınız işle ilgili. Bende bir o heves vardı. Hani yakın çevrem bankacı değildi ama ben de hep bu işler nasıl oluyor, işte nasıl yönetiliyor gibisinden sürekli bir arayış içindeydim açıkçası.
İstiyordunuz bu alanı. Hı hı.
Ve dolayısıyla bölümümü buna göre seçtim. Aslında insanın işini ve bölümünü sevmesi hani bir yolda iyi oluyor.
Hı hı.
Ee,
Nasıl bir öğrencilik hayatı geçirdiniz?
Şöyle yani aslında şöyle e, akademik olarak güzeldi. Hani aslında biraz da arkadaş çevresi işte okuldaki network ağı daha sonrasında çok aslında önünüze çıkıyor. İşte bu iş yaşamınızda olsun diğer türlü. Hani o konuda okulun kazandırdığı çok şey oldu bana açıkçası. Daha sonra çalıştığım kurumda da olsun hani e, mezun olduğum arkadaşlarımdan da çok destek gördüm.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden okulun bana kattığı çok şey oldu özellikle network açısından.
Çok önemli değil mi bu alan?
Evet kesinlikle.
Aslında sektörle o iletişim, e, o iletişimi henüz öğrenciyken de kurabilmek çok kıymetli gerçekten.
Kesinlikle. Zaten önemli olan buradaki asıl amaç network. Çünkü hani iş aynı iş.
Evet.
İşte farklı bankalarda farklı işlemler yapılıyor.
Evet.
Ama buradaki önemli olan sizin işte karşıdakiyle network çevreniz, ona nasıl hitap etmeniz, konuşmanız her şekilde sizi biraz daha öne çıkarıyor aslında diğerleri rakipleri arasında.
Hı hı.
Benim de
Siz De bu süreci aslında dolu dolu geçirdiniz diyebiliriz herhalde öğrenciliği.
Kesinlikle. Aslında hocamın da bahsettiği gibi bahar döneminin son stajında ben işte yine özel bir bankada staj yaptım üç aylık. Ve aslında o kadar çok işi kendim e, heveslendim ve kendi işimi hani sanki çalışıyor gibi, hocam dediği gibi hani sabahtan gidip akşama kadar bir bankacı gibi iş yapıyorduk. Stajyer değil de aslında ben bir orada çalışan personel gibiydim.
Hı hı.
Ve daha sonrasında kendimi çok sevdirdim yani hani işe sahiplenmem işte artık belli işlemleri bana veriyorlardı. Ben yapıyordum böyle ekranda. Ben de hoşuma gidiyordu aslında. Ve daha sonra şansımı da işte okul bittikten sonraki hani oradaki e, iş ortamındaki işte çalıştığım müdürler olsun ve hepsi bir şey hani gel bizde çalış gibisinden böyle bir okulun da getirdiği böyle e, staj e, desteğiyle beraber o şekilde işe de iş hayatına başlamış olduk.
Bankacı olmayı zaten tercih döneminde aklınıza koymuştunuz.
Kesinlikle.
Mezuniyet sonrası da onu hayata geçirdiniz.
Kesinlikle çok doğru.
<laughs> Ve stajlarında eminim yol göstericiliği çok büyük oldu.
Çok fazla oldu benim için özellikle. Hani özellikle staj döneminden sonra zaten çok iş arayayım, ne yapayım, nereye gireyim diye şu olmadan hani stajımı yaptığım kurumda direkt işe başladım gibi oldu.
Evet. Değil mi? Aslında aldığınız eğitimlerin eminim iş yaşantınıza katkıları büyük oldu. Ticari portföy yöneticisi olarak görevinize devam ediyorsunuz.
Doğrudur. Aslında okulda dediğim gibi şöyle e, teorik olarak çok şey kattı bana ama her şeyi biliyorsun ama bunu pratiğe dökmek e, gerekiyordu.
Biraz anlatalım izleyicilerimize. Tabii. Gerçek hayatta değil mi?
Aslında biliyorsun, işlemleri biliyorsun, nasıl olacağını biliyorsun ama uygulamada da tabii burada okulun faktörü hani çok tecrübeyle hani bir şeyleri bilmekle yani bilmemek arasında bildiğin işi daha rahat yapıyorsun ama bu sefer de çalıştıktan sonra da tecrübe kazanıyorsunuz gibi oldu.
Uygulamak. Hı hı hı. Bankacılık gerçekten aslında günümüzün e, hem kolay hem zor mesleklerinden biri diyebiliriz.
Kesinlikle.
Dijitalleşen bir, değil mi, dünyadayız. E, bankacılık sektöründe de bunu çok görüyoruz. Herhalde biraz da teknolojiye yatkınlık da önemli mi? Neler söylersiniz bu anlamda?
Kesinlikle şöyle artık bankalar da çeşitli projelerde yer almak istiyor. Özellikle işte bu girişim, işte girişim yapan ve işte onlara yönelik artık hani ne derler e, ibre biraz da o tarafa doğru kaymış durumda. Ve hani çalıştığım kurum da böyle bir proje başlattı ve ben de bu projenin içindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Sadece girişim yapan firmalara odaklandım. Hani bunlarla çalışıyoruz. Ve gayet de güzel gidiyor. Hani onların da sonuçta bir tecrübeye işte bir danışmana ihtiyacı oluyor. Çünkü hani işi biliyorlar, yapıyorlar ama banka finans konusunda biraz zayıflar. Ve bunlar da biz onlara yol gösterici, işte biz onlara biraz destekliyoruz. O şekilde ilerliyoruz.
Aslında Uluslararası Finans ve Bankacılık bölümünü okuyacak kişilerin bazı özelliklere sahip olması gerekiyor diye düşünüyorum. Az önce hocam da çok önemli bilgilerin altını çizdi. Siz bu alanda mezun olmuş ve aslında bankacılık sektöründe de uzun yıllardır çalışıyorsunuz. Neler söylersiniz? Yani kişilik özellikleri nasıl olmalı? Kimler tercih etmeli böyle bir bölümü?
Ya aslında şöyle, burada dediğim gibi her zaman söylediğim gibi müşteriyle olan ilişkiniz önemli. Yani müşteriye sizin nasıl davrandığınız, ondan nasıl hizmet verdiğiniz.
Evet.
Çünkü hani müşteri size direkt o planda bakıyor. Hani bana nasıl bir hizmet veriyor? Benim enerjim yakalıyor mu? Hani aradaki enerji frekansı uyuyor mu?
O iletişimi kurabiliyor muyuz?
Çok doğru. Hani aslında biraz o önde olursa işiniz bir şekilde gidiyor açıkçası.
Evet ve gündemi takip etmek de çok önemli. Az önce de konuştuğumuz gibi siz neler söylersiniz bu konuda?
Kesinlikle çok doğru.
Çok dinamik bir sektör tabii ki.
Aslında şöyle gündem e, hocamızın dediği gibi de sürekli değişen bir e, anlık değişen.
Değil mi? Anlık değişimler söz konusu.
Biz bile e, bankacı olunca sabahkiyle yani öğleden sonraki programlar gidişat çok farklı oluyor.
Evet.
Hani ayrı bir rüzgar işte birden sağdan eserken birden soldan esmeye başlıyor. Hani tabii ki gündemde ayakta kalmak için bunları takip etmek gerekiyor.
Evet. Bazı mesleklerin gelecekleri çok merak ediliyor hocam. Peki siz kendi alanınız için neler söylersiniz? Para var <laughs> oldukça bu alanda var olacak herhalde.
Evet. Evet, evet. Yani e, bizim alanla ilgili kesinlikle e, yani insan hayatında para var oldukça e, bu paranın bir anlamda değerlendirilmesi, doğru kullanılması ya da bu paraya ihtiyaç duyan kesime doğru bir şekilde bu kaynakların aktarılması.
Hı hı.
Artık hangi taraftan bakarsanız ihtiyacı olan kesim ya da fazlası olan kesim hiç fark etmez. Para var oldukça bunu yönetmek ve doğru yönetmek, doğru yönetmek, yoksa herkes yönetir.
Tabii. Herkes için.
Ama iyi bir şekilde, iyi bir şekilde yönetmek her zaman e, ön planda olacaktır, ihtiyaç olacaktır.
Ama nasıl yönetir değil mi hocam? Evet. Tabii. Evet. Ve dördüncü sınıf öğrencimiz sevgili Berna Doğan. Tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Siz nasıl tercih ettiniz bu alanı?
Şöyle, ben de e, tabii tanıtım günlerine katılmadım ama kendim internet üzerinden araştırmalar yaptım.
Hı hı, hı hı.
İlk hedefim şeydi, e, acaba sektörden hocalarımız var mı bu okulumuzda?
Hı hı.
Yani bize nasıl hitap edecekler?
Çok önemli bir konu.
E, bence de öyle. Çünkü diğer e, üniversitelere baktığımda, fakültelere baktığımda sektörden çok az olduğunu gördüm. E, ve Sayın Adalet Hocam ve Şenol Hocam'ın da ne kadar e, kökenli bir şekilde buraya geldiklerini, çeşitli bankalarda çalışıp ne başarılar elde ettiğini o C V programlarında inceliyordum ben. Evet.
Dikkatinizi çekti bu da. Hı hı.
O yüzden ben de Başkent Üniversitesi'ni tercih ettim. O yüzden buradayım.
Nasıl geçiyor öğrencilik?
İlk geldiğimde birinci sınıftayken e, beni bir borsa karşıladı. <laughs> E, dijital açılmıştı böyle tahtada. Böyle gözüm e, alamadım ona bakarken. Acaba dedim nasıl bir e, süreç işleyeceğim konusunda meraklıydım. Ama e, sağ olsun Adalet Hocam işte bize sektörden e, in, çeşitli bu işleri yapan kişiler gelince bize daha çok e, takviye de sağladılar.
Hı hı, hı hı.
E, bu şekilde öğrenerek evet, e, bize tanıttılar.
Ve taşlar yerine oturdu değil mi zamanla?
Yani sadece Adalet Hoca ya da Şenol Hoca'nın e, bize gösterdikleri değil, hazır halde çalışan bankadaki insanlar da gelerek bize oradaki işleyişin nasıl olduğunu tanıtarak biz aslında daha da e, benimsemiş olduk.
Tabii. Çok önemli. Hocam sevgili Berna çok önemli bir konunun altını çizdi. Tabii sektör deneyimi olan hocaların burada olması, yol gösterici olması eminim çok kıymetli öğrencileriniz için. Burada adayların gerçekten iyi bir araştırma yapıp, çünkü bölüm meslek seçiyorlar ama üniversitede seçiyorlar.
Tabii.
Bunu da unutmamaları gerekir.
Tabii.
Yanılıyor muyum?
Tabii, çok doğru. Şimdi e, tabii e, benim yirmi yıllık bir e, meslek hayatım var. E, Şenol Hoca'nın on sekiz yıllık bir meslek hayatı var. Bölümdeki e, bütün hocalarımızın az ya da çok e, doktor öğretim üyesi olan arkadaşlarım dahil, yani işte minimum altı aylıktan işte bizim dışımızda on on iki yıllığa kadar bankacılık tecrübesi olan e, hocalarımız var. Dolayısıyla e, bu bizi e, hangi anlamda avantajlı kılıyor? Yani bir kriz anlatıyorsunuz ama yaşayan birisi olarak anlatıyorsunuz krizi. Kitaplardan ya da dokümanlardan öğrenmiş birisi değil. İşte bankada bu kriz oldu, biz şöyle yönettik şeklinde neler yapıldı adım adım bunları anlatabiliyorsunuz.
Neler yapıldı değil mi?
Ee, ya da e, şubede herhangi bir ürünle ilgili, müşteriye sunulacak ürünle ilgili siz onun maliyet ya da getiri boyutunu anlatırken tahtada bu işi müşteriye sunmuş birisi olarak müşteriden hangi sorular gelecek, ona nasıl en basit şekliyle anlatabilirim sorusunun cevabını da düşünerek öğrenciyle bunu paylaşıyorsunuz. Dolayısıyla öğrenciyi aslında bir anlamda biz hayatı da hazırlamaya çalışıyoruz tecrübelerimizle diyelim.
Tabii, tabii. Ki en önemlisi belki de.
Evet, evet, evet.
Evet, bu önemli. Sevgili Berna'nın da altını çizmiş olduğu, adayların da çok dikkat etmesi gereken bir konu. Ee, öğrencilik hızlı geçiyor. Siz erken de bitiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, biraz hızlı. üç yılda bitiriyorum okulumu.
Ne güzel, ne güzel. E, stajlar as- aslında az önce hocam da altını çizdi, çok önemli.
Hı hı.
Sizin nasıl geçti bu anlamda staj tecrübeleriniz?
Bir stajımı yaptım. Şu an diğer stajımı da yazın yapacağım. Ee, ilk önce kamu kurumundan merak ettiğim için hani oradaki finans sektörü nasıl işliyor, nasıl oluyor, o şekilde merak ettiğim için ilk stajımı kamu kurumunda yaptım.
İlerliyor. Hı hı. Hı hı.
Onu başarılı bir şekilde bitirdim. Sonra derslerimize başladık işte. Bir, bir stajım daha kaldı.
Evet. Evet. Peki ileriye dönük şimdiden planlar, programlar var mı? Yani şu alanda çalışmak istiyorum gibi bir isteğiniz var mı şimdiden?
Hı hı. Evet, e, ben kendi bölümümüz dışında bizim istatistik derslerimiz de oluyor. Ben orada veri bilimini çok sevdim.
Hı hı.
E, veriyle ilgili olan e, olanakları, o analiz kısmını çok hoşuma gitti. Dedim ki ben bunu bankada da aslında düşünebilirim diye e, kendim bir göz geçirdim.
Hı hı.
Çeşitli araştırmalarım oldu. Dışarıdan sertifika programları takip ettim. Nereden nasıl eğitimler alabilirim? Hangi yazılımı öğrenebilirim ki bana bankada ne katkısı olabilir? Hani yanımda bir, bir bilezik daha olsun istedim.
Ne güzel. Şimdiden bunları sağlıyorsunuz.
E, aslında siz de TÜBİTAK projelerinde önemli görev alan öğrencilerimizden bir tanesisiniz.
Evet.
Biraz bunu da konuşalım. Bu tür projeleri hayata geçirmek öğrencilikte önemli. Nasıl geçiyor?
Şu an e, yeni kabul oldu projemiz. Bu konuda çok mutluyuz. Adalet Hocam'ın eşliğinde de bu projeyi yürüteceğiz inşallah. E, şu an o kabul olma aşaması bizi heyecanlandırdı ki bölümümüzün adına da e, başvurduğumuz on projeden dokuzunun kabul olması bizim için gurur verici bir şey ve burada yer olmak da çok güzel bir şey.
Hı hı. Heyecanlı mısınız?
Evet. <laughs>
Ne güzel bir ekip çalışması değil mi bu proje?
Evet.
Arkadaşlarınızla birlikte, tabii hocalarımızın önderliğinde umuyoruz önemli imzalar atın, önemli işlere imzalar atın ve özgeçmişinize yazacağınız herhalde değil mi?
Hı hı. İnşallah. Çok önemli bir şey.
Önemli işlerden bir tanesi diyebiliriz.
Evet.
Kampüs hayatı eminim çok kıymetli. Öğrencilik hızlı geçen bir süreç. Nasıl geçiyor kampüs?
Benim için bir tık daha hızlı oldu tabii. O kendi seçimim tabii ki. Ee, bizim her sene kahvaltı bir programımız oluyor. Adalet Hoca sağ olsun hem lisans, yüksek lisans, doktoralar, hatta mezunlarımız bile bu kahvaltı organizasyonuna geliyorlar.
Bir araya geliyor, değil mi?
Bizim çeşitli etkinliklerimiz oluyor. Finans adı altında oyunlar oynadığımız da oluyor. Çok güzel, verimli geçiyor. İlk kahvaltı etkinliğimde dışarıdan bankadan gelen kişinin bana söylediği işte önünüzdeki bir domatesin bile aslında banka olmasa olmayacağını, o domatesin bile gelemeyeceğinin bir ampul gibi benim gözümün önünde bir yandı.
Evet.
Dedim ki tamam, ben doğru yerdeyim.
Ben doğru yerde, <laughs> doğru bölümdeyim.
<laughs> Evet.
Ne güzel de bir benzetme. Tabii insan gerçekten farklı sorular sorabilir. Acaba ben uygun muyum bu oda, bu alan için, benim için doğru meslek mi?
Evet.
İyi araştırmak, gerçekten bu iletişimleri kurabilmek çok kıymetli. Biz de şimdiden başarılar diliyoruz alanınız için.
Teşekkür ederim.
Tabii hocam çift anadal, yan dal, Erasmus gibi fırsatlar yine bölümünüz için geçerli. Çok az bir vaktimiz kaldı. Yine hatırlatma yapalım isterseniz adaylara.
Tabii ki. Şimdi çift anadal ve yan dal programı kapsamında hem fakülte bünyesindeki diğer bölümlerde hem de anlaşmalı olduğumuz diğer fakültelerin ilgili bölümlerinde öğrencilerimiz bu eğitim programına devam edebiliyorlar. Erasmus olarak da e, üniversitemizin anlaşmalı olduğu Avrupa Birliği'ne üye ülkelerle o Erasmus programında da yine birinci sınıftan sonra belirli düzeyde İngilizce bilmesi gerekiyor. Not ortalamasının belirli seviyede olması gerekiyor. O aşamadan sonra yarım dönem ya da bir dönem yurt dışında okuma imkanı var.
Bu tür fırsatları da olacak.
Tabii ki.
Süremizin sonuna gelirken son mesajlarınızı almak isterim. Mezunumuzla başlayalım. Bu alanda eğitim görmeyi, bu alanda aslında ilerlemeyi düşünen üniversite adayları için, bu sektörün içinde bir kişi olarak son mesaj ne olur?
Şöyle, öğrencilikle iş hayatı çok farklı bir, e, iki farklı bir yol gibi düşünsünler ve herkes sevdiği işi yapsın.
Çok.
Hani öncelikle.
E, bankacı olacak adaylara da şimdiden e, mutluluklar dilerim. <laughs> Güzel bir meslek. Hani üniversitemizin de kaynakları çok fazla, özellikle staj konusunda bahsettiğim gibi.
Evet.
Hani onları e, sonuna kadar kullansınlar ve orada inanılmaz bir çevreye sahip oluyorlar. Ve inşallah güzel yerlere gelirler.
Başarılar diliyoruz biz de alanınızda. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
Son mesaj ne olur? Öğrenci gözüyle, hatta mezun adayı gözüyle.
Evet.
Neler söylersiniz?
Dediğim gibi işin mutfağı burada. <laughs> Sayın değerli hocalarımızın katkılarıyla gözler arkada kalmasın. E, bankacılığa başlamadan süreçlerdeki her şeyi rahatça görebilecekler.
Başarılar diliyoruz şimdiden.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Son mesaj, son söz sizin adaylara. Neler söylemek istersiniz?
E, evet, şöyle e, dinamik bir yaşam istiyorlarsa, dinamik bir meslek istiyorlarsa, standart rutin e, yaşamdan e, farklı bir ortamda hayatlarını sürdürmek istiyorlarsa finans ve bankacılık alanı tam da bu iş için biçilmiş kaftan diyebiliriz.
Evet. Tanıtım günlerini kaçırmasınlar. Birebir bilgiler almak mümkün sizlerden, değil mi hocam?
Evet. Evet, evet oradayız zaten tabii ki, tabii ki.
Lütfen bu hatırlatmayı da yapmış olalım adaylara. Çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgileri paylaştınız, zaman ayırdınız bizlere.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Ticari Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan Uluslararası Finans ve Bankacılık bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.